Kadın Kolları Başkanımız Sayın Kadriye Tunç Hanımefendi aramızdalar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Konya'mızın il başkanı Mehmet Demirel Bey ve yönetimi aramızdalar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine Konya'mızın Karapınar ve Kulu ilçe yönetimleri aramızdalar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Meslek kuruluşlarımızdan Birlik Bürosen Genel Başkanı Sayın Ramazan Dernek ve yönetimi aramızdalar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi de genel başkanlarımızın konuşmaları için kürsüye arz etme ile ilgili gündem maddemize geçmiş oluyorum. İlk konuşmayı yapmak üzere Saadet Partimizin Genel Başkanı Sayın Mahmut Arıkan Bey'i kürsüye arz ediyorum. Buyurun başkanım.
Muhterem Genel Başkanlarım, değerli milletvekillerimiz, Saadet Partisi, Deva Partisi ve Gelecek Partimizin çok kıymetli genel merkez yöneticileri ve Türkiye'nin dört bir tarafından gelen çok kıymetli mensupları, Yeni Yol Meclis grubumuzun grup toplantısına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz hafta bu kürsüden Venezuela Devlet Başkanı Maduro'nun karga tulumba kaçırılmasına değinirken dünyanın olağanüstü bir dönemden geçtiğini ve ülkemiz ve bölgemiz açısından yaklaşan tehlikenin her geçen gün daha da büyüdüğünü ifade etmiştim. Evet, ülkemize tehdit giderek yaklaşıyor. Komşumuz İran, Amerika, Çin, Rusya rekabetinin küresel güç hesaplarının kurbanı yapılmak isteniyor. Hiçbir bölge ülkesi emperyalizm ve siyonizmin satranç tahtası değildir, olmayacaktır. Bugün İran'da sahnelenmek istenen senaryoyu biz yıllardan beri çok iyi biliyoruz. Bu filmi halkların haklı taleplerinin istismar edildiği Arap Baharı sürecinde izledik. Önce ekonomik sıkıntılar kaşınıyor. Sonrasında meşru talepler provoke ediliyor. Ardından sokaklar karıştırılıyor. En sonunda da ülkeler, bölge ülkeleri kaosa sürükleniyor. Amerika ve İsrail, İran halkının yaşadığı ekonomik sorunları bahane ederek barışçıl talepleri dış müdahalelerle terörizme, vanda, terörizme ve vandallığa dönüştürmek istemektedir.
Teopolitik hedefler uğruna Büyük Orta Doğu Projesi ambalajına sarılmış sözde arz-ı mevut hayalini hayata geçirmek isteyen Siyonist rejim bugün İran üzerinden bölgemizi yeniden ateşe vermek istemektedir. Biz Saadet Partisi olarak yıllardır uyardık, bir kez daha uyarıyoruz. Bu Büyük İsrail projesidir. Ve bu projeye bütün bölge ülkelerle birlikte karşı durmak zorundayız. Şu unutulmasın, böl, parçala, yönet siyaseti bugün yeniden devredilmiştir. Bugün İran'da yaşananlara karşı suskun kalanlar da, bu durumu alkışlayanlar da bilsin ki yarın sıradaki hedef kendileridir. Bugün Türkiye'de iktidarın yapması gereken çok nettir. NATO kisvesi altında İsrail'in güvenliğine hizmet eden Kürecik radar üssü derhal kapatılmalıdır. Bölgemize kan ve gözyaşı taşıyan İncirlik üssü üzerindeki egemenlik derhal tesis edilmelidir. Açık söylüyorum, bunlar yapıldığı takdirde İsrail'in gözleri kör olacaktır. İran'a rejim ihraç etmeye kalkışanlar, lider dayatmaya kalkışanlar, özgürlük, insan hakları ve demokrasi söylemiyle yeni müdahale planlayanlar şunu bilsin ki yaşananlar İran'ın iç meselesidir. İran halkı ve devleti kendi geleceğini tayin edecek iradeye, ferasete ve tarihsel tecrübeye sahiptir. Ha siz illa insan haklarını savunmak mı istiyorsunuz? Dönüp yerle bir ettiğiniz Gazze'ye bir bakın. Gazze'de ateşkesten bu yana üç aydır yüzün üzerindeki çocuğumuz katledildi. Bunu biz söylemiyoruz. Bunu UNICEF söylüyor. Siz özgürlük diyorsanız önce Filistin'i özgürleştireceksiniz. Siz diktatör arıyorsanız önce katil Netanyahu'ya bakacaksınız, Siyonist rejimine bakacaksınız. Değerli arkadaşlar, kıymetli misafirler, Amerika Başkanı Trump, İran ile ticaret yapan ülkelere yüzde yirmi beş ek gümrük vergisi uygulayacağını ilan etti. Buradan açıkça ifade ediyoruz. Türkiye'nin kiminle ticaret yapıp yapmayacağına Amerika karar veremez. Bu ülke emperyalizme karşı verilen şanlı bir bağımsız mücadelesiyle kurulmuş bir ülkedir.
Bu ülke ne sizin sömürgenizdir ne de sizden talimat alacak bir ülkedir. İran, Türkiye'nin enerji güvenliği açısından stratejik ve vazgeçilmez bir komşusudur. Bunu okyanus ötesinden tehditlerle siz değiştiremezsiniz. Sizin ülkeniz hatta kıtanız bile yokken, henüz keşfedilmemişken bu iki kadim devlet arasında yıllardır süren ticaret vardı. Türkiye kendi çıkarları doğrultusunda komşularıyla, bölge ülkeleriyle, dostlarıyla ticaret yapmaya hiç olmadığı kadar bugün devam etmelidir. Buradan iktidara bir kez daha çağrı yapıyoruz. Sakın ha Amerika'nın bu tehditlerine boyun eğmeyin. Hiçbir tehdit, hiçbir yaptırım, hiçbir mazeret Türkiye'nin şahsiyetli bir dış politika yapması gerektiği gerçekliğini perdelememelidir. Yaklaşan büyük tehlike karşısında çok dikkatli, ferasetli bir şekilde duruş ortaya koymak zorundayız. Değerli arkadaşlar, dünyamız gibi ülkemizde büyük krizler içerisinde. Hiç şüphesiz en büyük kriz ekonomide yaşanıyor. Emeklilerimiz yaşanan bu krizin tam ortasındalar. Hayatta kalmanın mücadelesini veren emeklilerimiz var. Verilen maaşı bırakın insanca yaşamı, evde aç oturmaya bile yetmiyor arkadaşlar. Niçin böyle söylüyorum? Çünkü artık kirasını ödeyemediği için pansiyonlarda yaşamak zorunda kalan emeklilerimiz var. Geçtiğimiz hafta arkadaşlarımızla beraber Ulus'taki bu pansiyonları ziyaret ettik. Burada emekli büyüklerimizin dertleriyle hemhal olduk. Söylenecek o kadar çok şey var ki. Hepsinin ellerinde onlarca yıl çalışmış olmaktan dolayı nasır, alınlarında ise helal yolla çalışıp çocuk büyütmüş olmanın haklı gururu vardı. Fakat bu emekli büyüklerimiz bu otellerde, bu izbe pansiyonlarda başları eğik geziyorlar. Çünkü aldıkları emekli maaşları onları sıcak yuvalarından kopardı, torunlarından kopardı, izbe pansiyonlarda yaşamak mecburiyetinde bıraktı. Bizim pansiyonları ziyaretimiz esnasında emekli maaşına yapılacak zam iktidar cenahında görüşülüyordu. Ekonomi Bakanı kendince çalışma yaptı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı bazı açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı devreye girdi ve yapmayı düşündükleri zammı açıkladılar. Ne kadar? bin altmış iki T L. Allah'tan korkun demek lazım. Bu zamla güya emeklilerimiz rahat bir nefes alacaklarmış. Açıklanan zam, Mehmet Şimşek'in deyimiyle söylüyorum, çerez parası bile değil arkadaşlar.
Yapmayı düşündükleri zam, hayata geçirmeye çalıştıkları zam neye karşılık geliyor merak ettik. İktidarın işlettiği tarım kredi marketlerinden bir çerez aldık. İşte arkadaşlar, emeklimize müjde diye verilen zamla alınabilen bir günlük çerez işte bu kadar. Sayın Cumhurbaşkanı'nın sağlık için tavsiye ettiği manda yoğurdu, hurma, kestane balından değil bir avuç çerezden bahsediyoruz. Kamudaki makam aracı saltanatı için Sayın Mehmet Şimşek ne demişti? Çerez parası bile değil demişti. İşte bu emeklinin çerezi. Bu da arkadaşlar iktidarın çerezden anladığı. Ben bu fotoğrafı vatandaşın bu kadar vatandaşından bu kadar uzaklaşan iktidarı milletimizin vicdanına havale etmek için gösteriyorum. İktidarı Cenab-ı Allah'tan vicdan ve merhamet vermesi için dua ediyorum. Değerli arkadaşlar, AK Parti iktidarı yirmi dört yıldan beri eline attığı her şeyde olduğu gibi emeklilik sistemini de yapboz tahtasına çevirdi. Yapılan son değişikliklerle emeklilerimiz yaşlılık aylığına mahkum edildiler. Halbuki emeklilik bir sistemin adıdır. Emeklilik insan hakkıdır. Eli ayağı tutarken çalışıp primlerini ödeyip belli yaşa geldikten sonra o sistemdeki birikimlerini alma hakkıdır emeklilik. Öyle görünüyor ki iktidar emeklilik aylığını altmış beş yaş aylığı ile karıştırıyor maalesef. İktidara bir kez daha buradan sesleniyorum. Emeklilik maaşı yaşlılık aylığı değildir. Gelin bu yanlıştan bir an önce dönün. Emekliler, emekliler yılı ilan edilerek bu ülkenin emeklileriyle, emektarları ile helalleşemezsiniz. Helallik haktan, hukuktan geçer. Mesnevi'de geçen meşhur bir hikayedir. Aslan birlikte avladıkları keçi, ceylan ve tavşanı tilkiden taksim etmesini ister. Zavallı tilki kendince adaleti gözeterek ceylanı aslana, keçiyi kurda, tavşan ise kendine alır. Fakat aslan bu taksimattan hiç de hoşlanmaz ve bir pençeyle tilkiyi yere serer. Aslan bu sefer kurda döner. Taksimatı sen yap der. Kurt der ki, efendim tavşan kahvaltınız, keçi öğle yemeğiniz, ceylan da akşam yemeğiniz der ve kendisini aç bırakır. Aslan keyiflenir tabii bu taksimat karşısında.
Döner kurta sorar. Bu taksimatı sen nereden öğrendin der. Kurt da yerde cansız yatan tilkiyi göstererek ondan öğrendim cevabını verir. Şimdi vatandaşın cebindeki on kuruşun ikisini faize, ikisini vergiye, ikisini enflasyona, ikisini ihale sahiplerine verip bu necip milleti açlığa, yoksulluğa mahkum eden iktidara buradan soruyoruz. Siz bu vicdansız ve adaletsiz taksimi nereden öğrendiniz? Zengine dokuz pul, yoksula bir pul zulmünü nereden öğrendiniz? Biz size yıllardır Londra'yı, Washington'u, Paris'i bırakın, çarşıya, pazara, markete bakın diyoruz ya. Neden biliyor musunuz? Çünkü siz bu vicdansız taksimi Washington'da faizi yönetenlerden, Londra'da kredi notunu verenlerden, Paris'te istakoz yiyen elitlerin lobisinden öğrendiniz. Öyle görünüyor ki iktidar yoksullukla mücadele edemeyince milleti yoksulluğa ikna etmeye çalışıyor. Öyle bir taksim var ki kira konut enflasyonda da dünyada birinci olmuşuz. Verilen üç kuruşla, emeklilere verilen üç kuruşla maalesef emekli büyüklerimiz pansiyonlarda yaşamaya mahkum edildi. Sadece kira konut enflasyondan bunlar oldu? Elbette hayır. Türkiye aynı zamanda dünyada ev almanın en zor olduğu ülke konumuna geldi. Birincilik Nepal'deydi, orada da birinci sıraya yükselme başarısını bu iktidar gösterdi. Bu tablo bize şunu gösteriyor. Türkiye'de ev almak artık hayal oldu. Ama iktidar eğer bu şekilde ülkeyi yönetmeye devam ederse yakında kiraya çıkmak da hayal olacak arkadaşlar. Hadi bir şekilde insanımız başardı, denkleştirdi, kiraya çıkmayı başardı. Bu kez de emeklilerimizin, insanlarımızın evinde et pişirmesi hayal olacak. Biz tarım ve hayvancılık cenneti olması gereken bir ülkede yaşıyoruz. Çok kıymetli topraklarımız var. Çok kıymetli coğrafyamız var. Çok uzağa gitmeyelim. Coğrafyamızdan, komşularımızdan size örnekler vermek istiyorum. Bir kilogram dana etinin ortalama fiyatı, bakın arkadaşlar, Gürcistan'da üç yüz seksen iki T L, Bulgaristan'da beş yüz üç T L, Suriye'de üç yüz altmış üç T L, Irak'ta beş yüz yirmi dokuz T L, İran'da dört yüz on üç T L, Ermenistan'da beş yüz on bir T L, Türkiye'de ne kadar? sekiz yüz altmış beş T L. Aralık iki bin yirmi beşte etin kilosu ilk kez yirmi dolara aştı arkadaşlar bu ülkede.
Değerli arkadaşlar, bu dünyadaki ortalama et fiyatlarının yaklaşık üç katına tekabül ediyor. Düşünün, emekliye açıklanan bin altmış iki T L zamla bir buçuk kilo et dahi alamıyorsunuz bu ülkede. Tarımı bitirirsen, hayvancılığa destek sağlamazsan olacağı işte bu. Nüfusumuzun önemli bir kısmı sadece et fiyatlarına uzaktan bakmak zorunda kalıyor. Değerli arkadaşlar, bu ülkede kırmızı et sorunu yok. Bu ülkede kırmızı eti vatandaşına lüks gören bir iktidar sorunu var. Çocukların kursağından geçecek bir lokma etten bile yandaşına kazandırma derdine düşen çürük bir zihniyet sorunu var bu ülkede. İktidar diyor ki, tamam proteini etten almayın. Başka başka şeylerde protein var, onlardan protein alın diyor. Biz de proteini başka şeyden alalım dedik. Mesela kırmızı mercimekten alalım dedik. Malumunuz kırmızı mercimek protein açısından oldukça zengin ve sağlıklı bir besin. Bakınız, bu elimde gördüğünüz kırmızı mercimek Türkiye'de üretilen bir mercimek ve fiyatı yetmiş beş T L. Bu elimde gördüğünüz mercimek de Kanada'dan ithal edilmiş bir mercimek. Bunun fiyatı da kırk beş T L. İkisi de aynı market, aynı marka, aynı gramaj. İçindeki protein ve lif oranı bile bu iki paket arasında aynı arkadaşlar. Toronto'dan gelen kırk beş lira, Konya'dan gelen yetmiş beş lira. Şimdi soruyorum. Ey iktidar, sizin için mercimek yerli ve milli bir gıda değil mi? Bu mercimeği üretenler bizim çiftçilerimiz değil mi? Öyle görünüyor ki iktidar için kırmızı mercimeğin yerli ve milliliği doların yeşilini görene kadarmış. Bugün tüm bu ekonomi yönetimi ve yüksek enflasyondan sonra ne oldu biliyor musunuz ülkemizde? İstanbul'da ve üç büyük şehirde son kullanma tarihi geçmek üzere olan ürünlerin satıldığı bir market zinciri açıldı. Zincir marketlerdeki stok dışı bırakılan ürünler bu açılan marketlerde satılıyor. Bozulmaya yüz tutmuş sebze ve meyveler, bayatlamaya ramak kalmış ekmekler bu marketlerde satılıyor. Ve bu marketlerin önünde kuyruklar var arkadaşlar. Kim bu kuyruktakiler? Emekliler ve gençler. Bu market israfların önlenmesi açısından önemli bir girişim. Ama Türkiye'nin gerçek durumunu anlatmak için yeterli bir girişim olarak karşımızda duruyor. Değerli arkadaşlar, gerçek şu. Halkını son kullanma tarihi geçmiş ürünlere mahkum eden bu iktidarın son kullanma tarihi çoktan geçmiştir.
Değerli arkadaşlar, kıymetli misafirler, bu tablo, biraz önce bahsettiğim tablo sadece ekonomik durumu değil, nasıl bir Türkiye'ye sürüklendiğimizi gözler önüne seriyor. Size çarpıcı bir rakam vermek istiyorum. Bu rakamlar son kullanma tarihi geçmiş bu düzenin iş gücüne, mesleklere ve gençliğin, gençliğin geleceğine nasıl yansıdığını net bir şekilde ortaya koyuyor. iki bin yirmi beş yılında en çok işe alım yapan meslekler belli oldu. Bakın, iki bin yirmi beş yılında özel güvenlik görevlisinden iş bulan insan sayısı yetmiş altı bin altı yüz seksen dokuz. Turizm otelcilik çalışanı yetmiş beş bin dört yüz yetmiş üç, reyon görevlisi elli iki bin dört yüz otuz dokuz, güvenlik görevlisi kırk bin beş yüz yirmi bir, market çalışanı otuz altı bin altı yüz on, garson otuz yedi bin sekiz yüz elli iki kişi. Öncelikle bu sektörde çalışan kardeşlerimi gücendirmek gibi bir niyetle bu rakamları açıklamadım. Bütün meslek mensupları başımızın tacıdır. Her emek, her alın teri bizim için çok kıymetlidir. Ama bu tabloya bir bakın, tamamı hizmet sektörleri. Üreten, yeni bir şeyler ortaya koyan, dünyaya yön veren insanlarımız, gençlerimiz her geçen gün azalıyorlar. Türkiye her alanda üreten, kendine yeten ülke olma vasfını hızlı bir şekilde kaybediyor. Bugün Türkiye'mizde çok hızlı bir beyin göçü var. Bakın, bu tablo, bu tablodaki rakamları bir de şu şekilde okumak zorundayız. En yüksek beyin göçü oranına sahip lisans programlarındaki rakamları sizlerle paylaşıyorum. Moleküler biyoloji ve genetik alanındaki yüzde on beş gencimiz, bu alanda kendini yetiştiren gençlerimizin yüzde on beşi ülkeyi terk etmiş. İşletme mühendisliği yüzde on nokta sekiz, elektronik mühendisliği yüzde dokuz nokta altı, matematik mühendisliği yüzde dokuz nokta beş, biyo mühendislik yüzde dokuz nokta dört arkadaşlar. Yani sağlık endüstrisinde, ticarette, yüksek teknolojideki en zeki öğrencilerimizi yurt dışına çok hızlı bir şekilde kaptırıyoruz. Ayrıca biz biliyoruz ki az önce saydığım garson kardeşlerim, market çalışanları kardeşlerim, reyon görevlisi kardeşlerim, inşaatlarda vasıfsız bir şekilde çalışmak zorunda kardeşlerimin önemli bir kısmı üniversite mezunu gençler. Bunların içlerinde mühendisler var, avukatlar var, biyologlar var, öğretmenler var.
Ancak üretimde olması gereken bu kardeşlerimiz iktidarın yanlış eğitim, yanlış istihdam, yanlış politikalar nedeniyle garsonluk yapmak, reyon dizmek zorunda kalıyorlar. İşte biz bütün bu sıkıntılardan dolayı geçtiğimiz günlerde Türkiye Kalkınma Planımızı açıkladık. Bu Türkiye Kalkınma Planı'yla iki buçuk milyon gencimize insanca yaşayabileceği, insanca ücret alabileceği istihdam alanlarını oluşturacağız inşallah. Ekonomideki bu üretim ve istihdam kaybı gençlerimizi sadece beyin göçüyle değil, aynı zamanda büyük bir toplumsal boşlukla karşı karşıya bırakıyor arkadaşlar. Gençlerimiz bu ekonomik buhranın yarattığı manevi çöküntünün içerisine hızlı bir şekilde itiliyorlar. Üretimden koparılan, emeği değersizleştiren, geleceğinden endişe eden her birey, özellikle genç kardeşlerimiz ne yazık ki bu çağın karanlık tuzaklarına daha açık hale geliyorlar. Daha savunmasız hale geliyorlar. Evet, sokaklarımızda bugün sessiz bir savaş var. Ve bu savaşın mermisi uyuşturucu madde, cephesi sanal kumar, hedefi ise maalesef bizim kıymetli evlatlarımız. Görmezden gelinen her gün bir gencimizi daha karanlığa uğurlamak zorunda kalıyoruz. Geçtiğimiz hafta sanal kumarı illeti yüzünden iki gencimizi daha kaybettik. Bunlar tabii ki sadece sosyal medyaya yansıyan hadiseler. İçişleri Bakanlığı'na yansıyan rakamlarsa çok daha vahim. iki bin yirmi üç iki bin yirmi beş yılları arasında iki yüz on sekiz ton uyuşturucu madde, iki yüz kırk sekiz milyon hap ele geçirilmiş. Bu rakamların büyüklüğünü daha da iyi anlaşılması için şöyle ifade edeyim. iki yüz kırk sekiz milyon adet hap demek, Türkiye'deki her bir kişinin yaklaşık üçer kez uyuşturucu kullanmasına yetecek miktar demektir. iki yüz kırk sekiz milyon adet hap demek, her mahallede ortalama yedi bin beş yüz doksan altı adet hap yakalanması, bu da bir mahalledeki genç nüfusun tamamının birden fazla kez zehirleyebilecek stok anlamına geliyor. Şimdi söyleyeceğimize dikkat buyurun. Birleşmiş Milletler Uyuşturucu ve Suç Ofisi'nin bir raporuna göre yakalanan miktar genellikle piyasadaki toplam miktarının yaklaşık yüzde onu ile yüzde yirmisi olduğu tahmin ediliyor. Yani bunlar medyaya yansıyan rakamlar. Yansımayanlar ise çok daha fazla içimizi acıtmakta arkadaşlar. Malumunuz sürekli sahadayız. Türkiye'nin dört bir tarafında ziyaretler yapıyoruz. İnsanlarımızla buluşuyor, onlarla dertleşiyoruz. Bizler görüyor ve biliyoruz ki daha mahkeme salonlarında kumar ve uyuşturucu bağımlılığı sebebiyle boşanmayı bekleyen sayısız çiftin dosyaları var.
Bağımlılık yüzünden hırsızlığa sürüklenen, suça sürüklenen, sabıkalı hale gelen yüz binlerce gencimiz var. Gittiğimiz her yerde, yaptığımız her ziyarette önümüzü kesip evladımı kurtarın diyen annelerin, babaların feryadı var. Bağımlılık ağına düşen insan sayısı bugün on beş milyona ulaşmış. Yangını kovaya suyla, yangına kovayla su taşıyarak söndüremezsiniz. Hele hele son dönemde göstermelik gözaltılarla, ünlü isimlere bir takım popüler mekanlara baskınlar yaparak uyuşturucuyla mücadele edilmez. Her sabah canlı yayınlar eşliğinde gözaltına alınan ünlülerle iki yüz on sekiz ton madde, iki yüz kırk sekiz milyon hap ve çok daha fazlası durdurulamaz. Farklı şeyler yapmak gerekir. Bizim köklü, güçlü ve kurumsal bir devrime ihtiyacımız var. Bundan tam yedi ay önce, Haziran ayında Yeni Yol grubu olarak bağımlılıkla mücadele ile ilgili çok profesyonel bir şekilde muhatabıyla, uzmanıyla çok önemli bir çalışmaya imza attık. Mecliste de dedik ki gelin bu meseleyi ciddiyetle ele alalım dedik. Biz iki bin yirmi üçten bugüne uyuşturucu, mafya ve sanal kumar hakkında yetmiş dokuz soru önergesi vermişiz. Bunların büyük bir çoğunluğu hepimizin malumu cevapsız bırakıldı. altı adet araştırma önergesi vermişiz. Hepsi iktidarın oylarıyla reddedildi. Gelin bu işi böyle çözelim diye kanun teklifleri vermişiz. Fakat onlar da maalesef, üzülerek söylüyorum, sonuçsuz kaldı. Bugün Yeni Yol grubu olarak bir kez daha araştırma önergesi vereceğiz. Onun da akıbetini dikkatli bir şekilde takip edeceğiz. Buradan bir kez daha sesleniyorum. Feryatları dindirmek, dağılan yuvaları toplamak, yarınlarımızı ipotek altından kurtarmak için Bağımlılıkla Mücadele Bakanlığı kurulmasını teklif ediyoruz. Gelin iki bin yirmi altı yılında bağımlılıkla topyekün mücadele yılı ilan edelim. Bu bakanlık çatısı altında her bir bağımlılık türüyle uzmanlaşmış kadrolarla, birimlerle birlikte savaş edelim. Evlatlarımızı sokak baronlarına, sanal kumar çetelerine ve ekran bağımlılığına teslim etmeyelim. Değerli arkadaşlar, sözlerimi toparlıyorum. Işıltılı salonlarda üç kuruş zam açıklayıp emekliyi, genci, asgari ücretliyi çaresiz bırakan bu zihniyeti biz reddediyoruz. Biz salonlarda değil, sokaklardayız. Bakan Bey'in altı emekli maaşını hesap diye ödediği tavacıda değil, asgari ücretlinin fiyatlardan dolayı boynunu büktüğü pazarlardayız biz.
İnsanımızla arasına korumalarla, duvar örenlerle değil, gençlerimizle, emeklilerimizle soğuk parklarda birlikte oturanlarız biz. Söz veriyoruz. seksen altı milyon insanımızın saadetini mümkün kılacağız. Söz veriyoruz. seksen altı milyonluk Türkiye'yi birkaç yüz kişilik lobilerden büyük kılacağız diyor. Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum.
Sayın Genel Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de aramızda Deva Partimizden çok kıymetli katılımcılarımız var. Deva Partimizin Genel Başkan Yardımcıları ve milletvekilleri aramızdalar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Deva Partimizin Genel Merkez Yönetim Kurulu üyeleri aramızdalar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Deva Partimizin Kayseri İl Başkanı Muhammed Candan ve il teşkilatı aramızdalar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Deva Partimizin Aydın İl Başkanı Osman Yasin Uzlu Bey ve il teşkilatı aramızdalar. Hoş geldiniz, sefalar.